Arkadaşlar dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde nakıs fiil emri hazır ve emri hazır çekimini konuşacağız. Onu dersimize başlayabiliriz. Ben hepinize başarılar diliyorum. Şimdi kitabımız 3 tane nakıs fiil emri hazır çekim örneği vermiş. Birincisi da'a yed'u birinci baptan, rama yermi ikinci baptan efendim, radiye yerda ise dördüncü baptan fiillerimiz. Akabinde de tela, meşa ve haşiye fiillerini arkadaşlar emri hazır çekimini yapınız demiş. Biz bunları inceleyeceğiz. Buradaki çekimleri zaten yaptık. Onlar üzerinde de duracağız. Efendim dersimize geçiyoruz. Da'a yed'u şöyle bir genişletelim. Oradan daha net görebilirsiniz. Şimdi gördüğünüz gibi burası müfret sigadır. Burası tesniyedir arkadaşlar ve burası da cem'dir. Hatta şuradan kalemimizi açalım. Şu şekilde işaretleyebiliriz. Evet. Şu kısım dediğimiz gibi. Evet. Da yed'u ud'u demek arkadaşlar. Emre hazır ud'u şeklinde gelir. Nasıl bu şekilde geldiğinin ayrıntısına ben girmek istemiyorum. Ud'u çekimi üzerinde konuşalım. Ud'u, ud'uva efendim ud'u şeklindedir. Müfret ud'u çağır demek, seslen demek, dua et demek gibi anlamlarına geliyor arkadaşlar. Da şöyle yapalım. Efendim, ud'u sen çağır, ud'uva ikiniz çağırınız, ud'u sizler çağırınız anlamındadır. Şimdi ud'u'nun arkadaşlar faili gizli entedir. Ud'uva'nın faili buradaki gördüğünüz gibi eliftir. Hemen üzerine çizelim. Ud'u'nun faili buradaki vav'dır arkadaşlar. Ve buradaki elifimiz bizim elifi tefrika dediğimiz eliftir. Devam ediyoruz. Ud'i sen bayan çağır seslen demek. Ud'uva siz ikiniz çağırınız sesleniniz. Ud'u sizler çağırınız sesleniniz anlamına gelecek. Tabi burada sizlerle kastedilen muhatabadır. Ve bu sigada müfret muhataba sigasında buradaki ya gördüğünüz gibi üzerini çizelim. Buradaki fiilimizin failini teşkil etmekte. Tesniye de yine ud'uva muhatap ve muhatabada çekimin aynı olduğunu görmekteyiz. Buradaki failimiz buradaki eliftir. Üzerini tekrar çizelim.
Ve buradaki failimiz ise cemi muhatabada buradaki nundur ki bu nunun zaten adının nunun ismi olduğunu daha önce ifade etmiş idik. Şimdi arkadaşlar buradaki vav, bakın konuşalım. Kelimenin asli harfi olan vav'dır. Yani kelimenin üçüncü harfini teşkil eden vav'dır. Ya da diğer bir ifade ile lamel fiilini teşkil eden vav'dır. Buradaki vav değildir. Bu zamirdir. Efendim. Devam ediyoruz. Buradaki vav yine kelimenin asli harfini teşkil etmekte. Buradaki vav da yine nedir? Kelimenin asli harfini teşkil etmektedir. Onu ifade etmiş olalım. Şimdi diğer örneğimize geçiyoruz. Evet, diğer örneğimiz rama yermi fiilidir. Rama attı demek, yermi atıyor demek. O halde emri hazırı irmi at demek. Sen erkek, erkeğe muhatabımız erkektir. O yüzden zaten muhatap denilmiştir. İrmi sen at, irmi ya ikiniz atınız, irmu siz erkekler atınız anlamına gelmekte. Şimdi burada irmi de failimiz gizli entedir arkadaşlar. İrmi ya da failimiz artık buradaki tesniye elifidir. Onu ifade edelim. İrmu'daki failimiz yine buradaki ud'u'da olduğu gibi nedir? Vav'dır arkadaşlar. Devam ediyoruz. Muhataba sigasından müfret muhatabada irmi şeklinde gelir. İrmi sen bayan at. Burada harekenin burada olması daha güzel olurdu. Biraz kaymış, o şekilde anlayalım. Failimiz buradaki ya'dır arkadaşlar. İrmi ya ikiniz atınız. Buradaki failimiz efendim tesniye elifidir. İrmine siz bayanlar atınız anlamındadır. Failimiz buradaki nunun ismi dediğimiz nundur arkadaşlar. O zaman irmi sen bayan at, irmi ya siz iki bayan atınız, irmine siz bayanlar atınız anlamına gelmekte gördüğünüz gibi. Diğer bir fiilimiz raziye yerza. Raziye yerza razı oldu anlamına geldi. Hoşnut kaldı, memnun oldu anlamına gelen bir fiildi Arapçada. Onu ifade edelim. Ve buradan arkadaşlar çekimini yapalım. Raziye yerza irza şeklinde gelir fiilimiz.
Tabi burada nakıs fiillerin son harflerinin mesela müfrette düşmesinin nedeni zaten illet harfi son harfi sakin olduğu zaman düşer. Aslında böyle bir kural var. İllet harfleri kelimenin sonunda sakin halde bulunduğu anda kelimede bulunmaz. Böyle bir kullanım var. Arap da bunu kolaylık olsun diye bu şekilde uygulamıştır. Biz bu kanaatteyiz. Dolayısıyla kullanımlarda da böyle düşmüş şekilde görüyorsunuz arkadaşlar. İrza, sen erkek razı ol demek. İrzaya, siz ikiniz razı olun demek. İrza, siz erkekler razı olunuz, hoşnut olunuz anlamına gelir. Şimdi irzada failimiz gizli entedir. İrzaya'da failimiz buradaki eliftir. İrzav'daki failimiz buradaki vav'dır. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Muhataptan çıkıp muhatabaya geldiğimizde irvay olur arkadaşlar. Sen bayan razı ol. Failimiz buradaki nedir? Ya'dır, muhataba ya'sı. İrzaya, siz ikiniz razı olunuz ya da siz iki bayan razı olunuz, hoşnut olunuz anlamına gelir ki buradaki elif efendim faildir. İrzayne, siz bayanlar razı olunuz anlamındadır ve buradaki failimiz ise arkadaşlar gördüğünüz gibi nundur. Bu nunun ismi olduğunu daha önce yine ifade etmiş idik. Evet arkadaşlar, hemen örnek çekimlerimiz var. O çekimler üzerinde duracağız. Biraz küçültüyoruz. Hatta toplu olarak da görebilirsiniz şu şekilde. Onu da söyleyelim. Toplu bir şekilde de görebilmektesiniz. Şimdi fiilimiz şöyle yaptığımız zaman tela yetlu birinci baptandır. Da'a yed'u gibi arkadaşlar. Fiilimizi çekimleyelim. Tela yetlu, tela okudu, yetlu okur, utlu oku demek. Utlu oku. Hatta efendim Ankebut suresi 45. ayette utlu ifadesi aynen bu şekilde geçmekte. Utlu ma bismillah, utlu ma uhiye minel kitabi bil hikmeti şeklinde kitaptan sana efendim vahyedileni oku şeklinde ifade ediyoruz ayetimizi. Devamı da var. Dileyenler bakabilirler arkadaşlar.
Evet. Utluma uhiye ileyke minel kitabi ve ekimis salah şeklinde ayetimiz devam ediyor. Bil hikmeti Nahl 125'te ud'u ila sebili rabbike bil hikme şeklinde ayetimiz geçmekte. Benim zihnim oraya gitti arkadaşlar. Dolayısıyla ud'u fiilinin de bu şekilde kullanıldığını Kur'an-ı Kerim'de efendim görmekteyiz. Nahl suresi 125. ayet. Dileyen arkadaşlar da oraya bakabilirler. Evet, utlu, utluva, utlu. Utlu sen oku, utluva siz ikiniz okuyunuz, utlu sizler okuyunuz anlamındadır. Biz acaba burada evet emri hazırdı ama burada ne denmiş? Emri hazır yapınız demiş. Şurada bir karışıklık olmuş. Burası gayip gaybe değil de muhatap muhatabı olacak arkadaşlar. Bunu hemen ifade. Burayı muhatap, burayı da muhatabı olarak ne yapınız? Kaydediniz. Onu biz notlarımızda alalım. Gerekli düzenlemeler yapılsın. Hatta şöyle yapalım. Ya da evet, burası bir daha hatırlatalım. Uğraşmayalım arkadaşlar. Gayip değil de muhatap olacak. Burası da muhatabı olacak. Onu söylemiş olalım. Devam ediyoruz. Utli sen bayan oku. Utluva siz iki bayan okuyunuz. Utlune siz bayanlar okuyunuz anlamındadır. Artık buradaki kelimelerin, fiillerimizin faillerini söylemeyeceğim. Yukarıdaki söylediklerimiz burada da geçerlidir arkadaşlar. Diğer bir fiilimiz meşa yemşidir. Efendim imşi şeklinde gelir emri hazırı. İmşi sen yürü, imşi ya siz ikiniz yürüyünüz, İmşu sizler yürüyünüz anlamındadır. Bu tabi erkekler içindir. Sen yürü, siz iki erkek yürüyünüz, siz erkekler yürüyünüz anlamındadır. İmşi sen bayan yürü, İmşiya siz iki bayan yürüyünüz, İmşine siz bayanlar yürüyünüz anlamındadır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Diğer bir fiilimiz, örnek çekimini istenen fiilimiz haşiye yahşa dördüncü baptan fiilimiz korktu anlamına gelmekte haşiye. İhşe sen kork. İhşeya siz ikiniz korkunuz. Tabi bunlar muhataptır. Erkekler içindir. İhşev siz erkekler korkunuz anlamındadır. İhşey sen bayan kork. İhşeya siz iki bayan korkunuz. İhşeyne siz bayanlar korkunuz anlamına gelmektedir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Çekimimiz bu şekilde arkadaşlar. Burada ne yapabilirsiniz? Öğrenilmesi adına bu çekimleri zihninize yerleştireceksiniz. Birkaç defa okuyabilirsiniz, tekrar edebilirsiniz. Yazabilirsiniz. Yazmanın çok size katkı sağlayacağını söyleyeyim arkadaşlar.
Benzer fiillerden yukarıda daha önce nakıs fiiller geçmişti. O fiillerden de aynı babadan olan fiilleri birbirine bakarak çekimini böyle şifahen yapabilirsiniz. Dolayısıyla konu bu şekilde öğrenilmiş olur kanaatindeyim ben. Hepinize başarılar diliyorum. Başka bir dersimizde görüşmek üzere. Sağlıcakla kalınız.